Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Birader ne ayaksın sen?
Lan Mişo, senin bu kılığın kıyafetin ne oğlum? Senin dükkanda olman gerekmiyor mu? Ne işin var burada?
Tut bakayım şunu. Sen benim adımı nereden biliyorsun lan?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Vallahi tokadı çakarım ha.
O biçim konuşuyorum. Var mı olan? Sana özel bir şekil mi lazım?
Sakin ol. İçeriden yeni çıktın zaten.
İçeriden yeni mi çıktı? Ne içerisi la bu benim dükkanda çırak, yumurtacı bu.
Bu adam kafayı yemiş. Ne yumurtası?
Oğlum delirtme beni. Kimsin? Ne ayaksın sen? Deldirme bana kendini.